Günaydın.
Selam dostlar. Hepinize günaydınlar. Bugün yeni bir vlog. Yeni videomuz çok izlendiği için, bir milyon gösterimi oynadığı için e, hafif bir oda tanıtımıyla başlayalım dedik arkadaşlar. Bakın size videosunu çekemediğim e, ilk atölyemiz. Günaydınlar. Ah. E, bugün menümüzde ne var ya? Şefimiz ne yapmış bakalım. Gel gel gel. Allah Allah. Sağ sağ kahvaltıda Fransız usulü omlet. Ee, böyle tabii kalkınca böyle minik sürprizler beni çok mutlu ediyor. Ee, içeride göstereyim.
Ben yaptım sabah sürpriz için.
Ömer Ömer evde mi? Evin birazcık e, casual bir dağınıklığı var arkadaşlar. Bugün ne yapacağız?
Ömer Sağlam homework.
Oğlum odam, odam toplu değil ya. Girmeseydin.
Oo, çek çek.
Çekme.
Oğlum bu şişeleri ne lan burada?
<laughs>
Ha?
Nesquik'imi çek. Ders çalışıyorum işte. Emekçi adamın işi zor.
Ne, bu Nesquik'ten yiyip ders çalışıyorsun hep.
Hı.
Güzel. Hadi kahvaltıya gel.
Yatağını çekme. Yatağını çekmeyelim mahremiyetine.
Yatağımı çekme kardeş.
Ömer'in yatağının karşısında bir ayna var.
Şerefsizim.
Bu çok dikkatimi çekti şu anda. Ayna.
Ne yapıyorsun Ömer burada? Uyurken bakıyor musun yoksa?
Oğlum bak hepsini çekiyorum bak ya.
Ne var ki?
Hayır, benim şeylerim var orada. Kıyafetlerim falan var. Toplu değil zaten.
<laughs> Zaten giyiyorsun ya, dışarıda giriyor insanlar kıyafetleri.
Hayır, toplu değil. Bu bakımdan söylüyorum. Şuna bak ya, şuna bak ya.
Benim odama geçelim.
Bir toplasaydım girmeden önce ya.
Bu ayna ayna cinleri böyle şey yapıyor.
Benim odam pembe. Çünkü böyle oldu. Bunu şey yapalım. Bu da polarımız. Şimdi burada küçük bir oda gördüğünüz üzere enstrümantal şeylerimiz var. Şey var. Gözlük var.
Bir müzik çalar mısınız bize ya? Bildiğiniz bir müziği çalar mısınız?
Olmaz ya, olmaz ya bu saatte.
Den deren den den den.
Ulan var ulan ulan saldırımda a**ına koy.
Arkadaşlar neden hepsinin mutlu olduğunu sormayın bana. Çünkü ben sponsorluk aldım işte. Ben bu sene. O yüzden. Şu.
O zaman haydi geçelim.
Bunları getirdi misin
Bugün neler yapacağız Ömer? Bugün neler yapacağız?
Bugün Ahtem mevzusunu konuşmak için gözlemeciye gidecekmişiz. Emmi miydi artık bilmiyorum. Ondan sonra da halı sahamıza gideceğiz.
Hı hı.
Sonra da
Konuş biraz sonra.
Neyse bana gözleme ısmarlarsınız.
çay may yapsaydık iyiydi. Sabah sabah kolay.
Kahvaltımız böyle çünkü biraz sonra gözlemeciye gideceğiz. Orada da çekeceğiz. Ömer ee, sabah kola içilmesinden mutsuz musun?
Çok mutluyum. Midem delinsin de ondan sonra rahatlayayım.
Babasının gururu Ömer.
<laughs> Göndermeyi anlayan anladı.
<laughs> Babam kola sevmiyor da babam kola sevmiyor. Kola içmemizi de istemiyor. O yüzden babasının gururu dedi. Ee, şu an arkadaşlar bir göster bakayım bir. Şeyini, etiketini <laughs> çıkardık. Yatırım tavsiyesi değildir. Başladı ha.
Başladı. Evet arkadaşlar, şimdi çiçek gözlemeye geldik iş görüşmelerimizi yapmak için. Çiçek gözleme. E, namı değer Emmi'nin yeri. Eskiden basket takımına çok giriyorduk fakat şimdi bazı sorunlar oldu konusunda. Bakalım. Mekan değerlendirmesini birlikte yapacağız. Ee, geldik.
Beşar Esad şu an Diyarbakır Silvan'da, evet. Şimdi iki tane korumasıyla beraber telefoncu dükkanından çıkıyorlar. Evet, Beşar Esad gidiyor. Evet, döndü sanırım, bir laf attı, hayır. Evet, Beşar Esad şu anda gidiyor.
Takipçilerimiz burada. Ee, bu arada ses, e, görüntü, video
Diyor kameraman.
Emmi de beni de görebilir.
Merhaba.
YouTube kanalımızda.
Abi burası çok ünlü bir YouTube kanalı. Merhaba demek isterim.
<laughs> Tabii tabii. T S neyse bakalım. Ee, evet arkadaşlar, videomuz da burada devam edecek. Burada şeylerimizi alacağız, notlarımızı alacağız. Bir mahkeme hazırlığımız var. Ee, abonelerimizi gösterebilir misiniz? Kendinizi tanıtmak ister misiniz?
Ben Nisa Nur Köse. Beni bilen bilir.
Daha önce videolarımızda da vardı.
İki yıldır, evet. Doğru, geçen seneki videolarında da vardı.
Evet ama hiç başrol olmamıştık. Hep bunun hevesiyle yanıp tutuşuyorduk. Hep daha önce hep İlker'i kıskanıyorum. İlker bunu burada itiraf ediyorum.
İlker'le çatı tabağı düzenleme şey bölümü.
İlker'in çatı videosunu çok kıskanıyorum.
Şey var.
Böyle ciao bella diyorlar başkana, değil mi? <laughs> Şarkıdaki gibi. Kim arıyor önemli.
Sucuk, kaşar.
Sucuk kaşar. Şimdi ben gözlemeyi seçerken en, en dikkat ettiğim en dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi.
Ver ben çekeyim ya. Evet.
Şimdi içinde bir kere kaşar olacak. Gözlemenin olmazsa olmazı. Bir de şöyle bir o boğazdaki kuruluğu alan hafif bir şey olması lazım. Bunun için de domates tercih ediyorum arkadaşlar.
Çay çay.
Ondan sonra tabii çayımız olmazsa olmaz. Ondan sonra bir de içine et. Tabii ki de verdiğimiz babamız kolay kazanmıyor parayı.
Neyse biz patronla e, iki yerinde böyle muhabbet ederken harbiden benim psikolojim daldım patrona. Dedim senin patronluğun ulan dedim bu nasıl bir amına koyayım.
O yüzden onun için de e, sucuk yapabiliriz. Ve ben bir de mantar çok severim. Tercihen mantar koymayı tercih ediyorum.
Bu kadar karışık bir gözleme ama yapılabiliyor mu burada?
Mükemmel, evet.
Pizza. Mozzarella.
Emmi her şeyle pizza
Ya dayı yalan konuşma amına.
Gözleme yapabiliyor. Ee, istediğin her türlü bitkiden, meyveden, ağaçtan.
Allah Allah. Oo.
Meyveden biliyorum.
Bu kadar siz.
Bak şunu da göster, şunu da gösterelim.
Bizim oldu. Buraya ne yazmışlar?
Çok seviyoruz.
Çok seviyoruz. Bu şey, bunu yazınca on lira indirim kuponu tanımlanıyor.
Elimdeki iki yüz Türk lirası. Arkadaşlar camiye lütfen katkınız olsun. Bir sevap yapın. Bu adamla uğraşıyorsun. Kalkınsın.
Hocamızla alakası yok.
Evet.
Camiyle alakası yok.
Şey, TikToker'ım da e, benim buradaki ücretsiz yapsanız ben de sizin reklamınızı yapsam.
Evet arkadaşlar, şimdi yemek faslına geçiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ya şu biz de mi adımızı yazsak ya şey?
Yok ya, siyasileşirse sonra çiçek gözleme. Ben hakim savcım.
O zaman sana şöyle...
İçine zencefil katıyorlar mı? Katmıyorlarsa olmaz.
Zencefille sen uzak doğulu musun Ömer? Özünden kopma, burası Türkiye.
Baklava değil Ömer, değil mi? Yakın
Akbaba, Akbaba menemeni bu.
Ben- Ben
Evet dostlar, eve yine geldik. Üzerimizi bir değiştirdik. Halı saha zamanı şimdi. Çok heyecanlıyız. Ömer depoyu boşalttı koşabilmek için. İlker aktif dinlenmesini yapıyor. Dağına doğru gidiyoruz. Maça Birlik Halı Saha sponsorumuzla e, kendisine kapora ödemiyoruz, çok minnettarım. Adama diyorum bir saat şu saatte boşaltırız abi diyor.
İşbirliği değil. Hashtag işbirliği değil.
Hashtag işbirliği değil ama para ödüyoruz ama hashtag işbirliği, kapora ödemiyoruz. Ee, şimdi maçın son yorumlarını yapıyoruz. Kadroları bayağı değişmiş. Bu maç çok sert, daha sert oynayacağım. Her maçta sertleşmeye özen gösteriyorum.
İbrahim bir gol sevinci yapacakmış.
Gol sevincini de biraz sonra inşallah izlersiniz. Bugün de bir hat-trick. Son dört beş maçtır hat-trick serim bozulmadan devam ediyor. Bu maçta da bir hat-trick gelirse. Tabii hat-trick serisinde bazı arkadaşlar şöyle yorum yapıyor. Arka videoyu çeken arkadaş gibi sen forvetsin. Tabii golü sen atacaksın. <laughs> Orada diyor korona diyor hat-trick diyor.
Takım oyunu kazanmak. Bireysel olarak aldığım e, ödül beni o kadar da tatmin etmiyor. Ben bu arkadaşlarımı mutlu görmek beni çok çok daha fazla. Ben bu arkadaşlarım için varım.
Rahatsız oluyor mu yakın çekim?
Ben çevremdeki insanlar için varım. Senin yaptığın hiçbir şey beni rahatsız etmez Ömerciğim.
Ben hat-trick yapayım ama ona üç bitsin maç.
Olduğumda
Çok özür dilerim. Şu emlakçıların dışında yazılan yazılar var ya, onlar gerçek değilmiş. Geçen biz onu öğrendik. on beş bin üç artı bir daire diyor. Mesela o hiç öyle bir şey yokmuş. Abiler onu öylesine koyuyormuş.
İbrahim şu an yalan söylüyor.
Hani oğlum öyle demediniz mi? Siz bana dediniz ama.
Söylüyor. Onun da yanımızda İbrahim yoktu.
Ben size bir işlem yapacağım şimdi hanımefendi. Ben şimdi size bir işlem yapacağım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Konuş.
Evet arkadaşlar, videomuzda statta devam edecek.
Bir şey var mı?
Çok yani çok kıyasıya bir rekabet olacağına inanıyorum.
Maç hakkında yorumlarınız.
İyi olan kazansın. Ama Ahmet'in kazanacağını düşünüyorum. Tarafsız, objektif.
Aynı ifade, umursamayan. Yine gözlerinde aynı bakış, suçlayan. Çok özledim dön desem, çok özledim dön desem. Vefasız hiç düşündün mü? Kaldım mı yoksa öldüm mü? Her gece her yanı titrerken benim gibi kaderine
Evet arkadaşlar, biraz önce çok tatlı bir olay oldu. Ömer'i indirdik. <laughs> Ömer'i Demirlibahçe durağında indirdik. Takımımız. Arkadaşlar ben yanlışlıkla arkadaşlar bu Cebeci terminalini ee, ne hangi terminal? Demirlibahçe terminaliyle karıştırdım. Öyle olunca da biz dedim ki inelim. İnelim deyince de Ömer indi. <laughs> Sonra biz inmedik. <laughs> Yani indik, geri bindik. Ömer binemedi. Ömer Demirlibahçe'de kaldı arkadaşlar. Ömer öldü arkadaşlar. Yanlış oldu. Metroya sıkışıyordu Ömer. Keşke o anların videosu olsa. O anların videosu da biraz sonra V T R'de. Ay amına, power off dedi ya. Çekiyor mu? Power off dedi, ben de kapandı kulağımda <laughs> hiçbir şey. Evet arkadaşlar, bazılarının squat kilosu, bazılarının squat kilosu elli kilo. Yani ortalama bir hanımefendinin ağırlığı kadar. Bugün bizimle curl yapacağız.
Kopacak.
Ortalama bir hanımefendinin <laughs> bazılarında arkadaşlar bench press, leg press kilosu kırk beş kiloyla bugünkü şeyimizi yaptık.
Çok lezzetli. Bunun ben